Kalp sıkışır, göz bebekleri küçülür. Nefes kesilir, adrenalin kaslara işler. Artık başka birisiniz. Çünkü sınırların ötesine geçtiniz. Hiç alışık olmadığınız bir yer. Bir F-1 pilotunun kalkışını hissedecek, bir F-16 dalışa geçtiğinde pilotun maruz kaldığı basıncı deneyimleyeceksiniz. Korku kahkahalara karışacak. Ve zamanlar arası bir yolculuk başlayacak. Burada zaman mekan ayrımı yok. Sınır sizsiniz. Ekmek Parası Eğlence Dünyası. İnsan her zaman daha fazlasını istemiş, bilmediği heyecanları düşlemiş. Ancak fiziksel olarak kısıtlıyız. Ne kadar yükseğe sıçrayabiliriz ki? Ya da ne kadar hızlı olabiliriz? Burada devreye eğlence parkları giriyor. Yapılmayanı yapmak onların işi.
Biz hayallerimizle teknolojiyi ve bilimi birleştirmeye çalışıyoruz.
İstanbul Eyüp'teki eğlence parkında farklı temalara göre heyecanın sınırları zorlanıyor. Kah gökyüzünde, kah yer altında akıl uçuran deneyimler ve kalp patlatan heyecanlar burada.
Hayatınız boyunca dünyanın herhangi bir yerinde arka bahçenizde Formula 1 arabasına binebilecek misiniz? F-16'daymış veya 2. Dünya Savaşı pilotu Hammerman misali sorti yapıyormuş gibi hissedebilecek misiniz? Bunları burada bir makineyle 27 saniyede yaşatıyor.
Binlerce kişinin ziyaret ettiği bir eğlence parkından söz ediyoruz. Eğlenmek çok güzel ama bu sistem nasıl işliyor?
Tema parkımız açılmadan önce telsizler aracılığıyla oluşturulan 110 ila 150 kişilik ekiple herkesin sorumlu olduğu ünitede herhangi bir sorun olmadığına dair ana kontrole bildirimde bulunması sonrasında ana kontrol tarafından girişteki turnikeler her gün tam saatinde açılır. Bir dakika önce ya da sonra değil.
Gün saha şefinin neredeyse bir ilçeye yayılan bu geniş sahayı denetime çıkmasıyla başlıyor.
Hafta sonu olmasından dolayı parkımız bugün oldukça kalabalık. Şu an sabah saatleri olmasına rağmen giriş yapan ziyaretçilerimizin sayısı hızla artıyor. Bugün 4-5 bin civarında ziyaretçi sayısına ulaşmayı bekliyoruz. Tabii bu kadar çok sayıda ziyaretçiye iyi hizmet vermek için ekibimiz de kalabalık olmalı. Ekibimiz yaklaşık 200 kişiden oluşuyor ve birlikte en iyi hizmeti vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Parktaki oyun alanları ve teknolojik sistemler dışarıdan sadece bir düğmeyle kontrol ediliyor gibi görünebilir. İşte o düğmenin ardında güne her sabah sıkı bir organizasyonla başlayan hayli ciddi adamlar var.
Evet, son durum nedir arkadaşlar, söyleyin.
Müdürüm, bu üst teflonlarda biraz aşınma var.
Hı hı.
Tıpkı askerdeki içtima gibi her ayrıntının üzerinde titizlikle duruluyor.
Bunlarla ilgili hemen gerekli tedbirleri alalım ve değiştirmeye başlayalım. Tamam mı?
Anlaşıldı efendim, tamam.
Kontrol listenizi aldınız mı?
Hı hı, evet.
Tamam, siz gidebilirsiniz o zaman.
Parkta kahkaha ve çığlıklar arasına karışan sesler bu adamların kulağından asla kaçmıyor. Onlar için en ufak bir sürtünme kontrol edilmesi gereken bir sistem demek.
Müdürüm, bizim 360'ın yukarıdaki bağlantı kısmında gıcırdama var.
Hı hı.
Yağladık ama gıcırtı hala devam ediyor.
Hı hı. Tamam, anladım.
Acaba orayı söküp içindeki rulmana mı bakmamız gerekiyor yoksa pim mi gıcırdıyor, onu bir tespit etmemiz lazım.
Şimdi şöyle yapalım. Pimin içinde yağ oluğu var. Onu bir sökelim. Bir tıkanma var mı? Ne var bir bakalım. Ne olup bittiğini anlayalım. Ve birazdan ben de o tarafa geleceğim. Orada görüşürüz.
Tamam, anlaşıldı efendim.
Az sonra hiçbir şey kızgın bir ziyaretçiden daha kötü değildir. Ya da uyumsuz kavgacı birinden. Eğlence parkında işler ters giderse. Eğlence parkları ya da tema parklar yüzyılın ortalarından itibaren dünyanın dört bir yanında hizmete girmeye başladı. Sanayi devriminin günlük hayatın içine yüksek bir hız ve neşeyle dahil olduğu bu sistemler artık çok büyük bir sektör.
Dünyanın her yerinde tema park denince tek bir girişi olan, etrafı korunaklı, giriş ücreti ödeyerek içerisinde güvenli bir şekilde eğlenilebilecek bir eğlence merkezi düşünülür.
Bu parkların kendilerine ait büyük bir turizm potansiyeli var. Bir ülkede açılan sıra dışı bir tema park başka ülkelerden, hatta uzak kıtalardan ziyaretçiler alıyor. Dünyanın çeşitli tema parklarında açılan yeni üniteler bu işin meraklıları tarafından an be an takip ediliyor. Tutkunları öncekilerden çok daha hızlı bir roller coaster için bir sene öncesinden tatil programlarını planlıyor ve dünyanın bir ucuna bu sistemleri deneyimlemek için seyahat ediyor.
Şu an Viking Leap'teyiz.
Burada botun önünde herhangi bir risk oluşturabilecek, engel olabilecek bir şey olup olmadığını kontrol ediyoruz. Günlük olağan kontrollerimizi yapıyoruz ve her şey yolunda, bir sorun yok. Küçük bir sorun da olsa, tehlike meydana gelebilecek bir durum varsa üniteyi kesinlikle açmıyoruz.
Eğlence parkında hiçbir şey şansa bırakılmıyor. Ziyaretçilerin güvenliği bütün kahkahalardan daha değerli. Yine de bazen sorunların hemen üstesinden gelinemiyor.
Soruna göre değişiyor. Bazen hemen hallediyoruz, bazen arkadaşlarımızdan destek istiyoruz. Birlikte daha çabuk yapıyoruz. Eğer uzun sürecekse üniteyi o gün 1-2 saat geç açıyoruz veya hiç açmıyoruz.
Tam da bu tip bir olayın olduğu günde parktayız. Gerginliği her halinden belli olan bir ziyaretçi sert adımlarla geliyor. Güvenlik nedeniyle bakıma alınan bir başka ünite bu sefer bambaşka bir soruna sebep oluyor. Üstelik bu sorun için teknik bir çözüm de mümkün değil.
Ben Adalet Kulesi için gelmiştim ama ünite kapalıymış.
Evet.
Şuraya yazmışsınız ama ben görmedim. Neden içeride bilgilendirme yapılmıyor?
Tema Park Adalet Kulesi'nde bakım ve onarım çalışması var. İsterseniz ben konuyla ilgili...
Fakat daha erken haber vermeniz gerekmez miydi? Yani ben orada bekliyorum.
Evet, bu konuda haklısınız. İsterseniz şefimi çağırayım, o size yardımcı olsun.
Tamam olur. Buyurun çağırın görüşelim. Ben Adalet Kulesi'ne binmek için buraya geliyorum. Bana hiçbir şekilde bilgilendirme yapılmıyor. İçeriye kadar gidiyorum. Ünitenin başına geliyorum. Kimse ünitemiz kapalı demiyor.
Şef Ömür, gişe Sercan.
Dinliyorum.
Şefim, misafirimizle ilgili bir sorun var. Gelir misiniz? Gişe 18.
Geliyorum hemen.
Ben buraya misafir olarak geliyorum. Üniteleri kullanmak için geliyorum ama hiçbir şekilde bilgilendirme yapılmıyor ve bu çok yanlış.
Eğlence için gelinen bir yerde tatsızlık yaşanması sinirleri daha da germiş. Müşterinin kızgınlığı eğlence parkındaki hız treninden bile daha seri yükseliyor. Duruma tecrübeli şeflerden Ömür müdahale ediyor.
Siz içeriye girmeden önce ünite açıktı ama siz girdikten sonra bir sorun tespit ettik. Bu yüzden sizin güvenliğiniz için üniteyi kapattık ve hemen panomuza uyarı yazısı asıldı efendim. Sizi mağdur etmek istemezdik. Sizi anlıyorum ve bu aksilik için özür dileriz.
Anladım. Yardımcı olduğunuz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Tamam olur. Ben de biraz sert davranmış olabilirim.
Hayır, önemli değil. Size yardımcı olabileceğim başka bir konu var mı?
Hayır, bu kadar yeterli.
Teşekkür ederim. Siz eğlencenize devam edin lütfen.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun, iyi günler.
Az sonra ufak bir tatsızlık profesyonel gözlerce uzaktan analiz ediliyor.
Tema parkın sadece bir girişi var. Normal olarak içeri bilet alarak giriliyor. Turnikelerin ardındaki görevliler her an gözlerini dört açmak zorundalar. Burada her an her şey olabilir. İçeri sadece dolaşmak için girmek niyetinde olanlar kestirme yollar seçebilirler.
Merhaba, Vialand'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Biletlerinizi görebilir miyim?
Neden?
Neden?
Biletlerinizi görmem gerekiyor. Bilet olmayanları içeriye alamıyoruz.
Almıştık ama attık sanırım.
Bakın üzgünüm ama biletlerinizi görmem gerekiyor. İçerideki misafirlerimizin daha kaliteli zaman geçirebilmeleri için kaçak giriş yapan kişileri güvenlik eşliğinde dışarı çıkartarak onları bilet almaya yönlendiriyoruz. Anlayışınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Biletiniz yok mu? Almayı mı unuttunuz? Tamam, birlikte gidip alalım o zaman.
Evet öyle.
Tamam, buyurun hadi. Size yardımcı olayım ben.
Tamam.
İnsanlık hali, insan unutabilir. Her türlü halden anlayan görevliler bu tip konulara karşı deneyimliler.
Biletlerini aldıktan sonra eğlenmelerini sağlayacağız. Çünkü içeri biletsiz giriş yapan kişiler tehlike oluşturabileceği için bu yasak. Gördüğünüz gibi ana kontrolün uyarısıyla bunun hemen önlemini aldık ve biz de müdahale ettik.
Bu kusursuz düzenin ardında sistemi organize eden bir başka birimde IT, yani bilgi işlem servisi. Binlerce kişinin ziyaret ettiği, çalışanların bütün haberleşme ağının yapılandığı bu birim, bu anlamda parkın gizli yönetim kulesi.
Eğer burada herhangi bir cihazla ilgili mesela bir güç kaynağının yanması gibi bir sorun olursa misafirlerimiz giriş yapmak için gişeden bilet alamazlar. Çünkü bilet satışı bilgisayarlarla yapılıyor. Buradaki bütün sistem ve bilgisayarlar bu güç merkezine bağlı çalışıyor.
Eğlence parkının cıvıl cıvıl renkleri burada kendini karanlığa gömüyor. Dışarıdaki iletişimin normal şartlarda ilerlediğini burada yanıp sönen minik ışıklardan anlamak mümkün. Belki dış dünya kadar şatafatlı değil ama bilgi işlem olmasa dışarıda tam bir kaos yaşanır.
Bir cihazda bile arıza olsa, örneğin anonslar, müzik sistemi bile, yani her şey kapanır ve ortam sessizliğe bürünür.
Kimi zaman sıcaktan, kimi zaman asabi bir ruhtan, bazen de sadece sorun çıkarmak için dolaşan karakterlerden dolayı parkta sinirler gerilebiliyor.
Merhaba, hoş geldiniz efendim.
Merhaba, hoş bulduk.
Rica etsem tekrar geçebilir misiniz?
Hayırdır?
Üzerinizdeki metal eşyaları bırakmanız gerek.
Hayır, bırakmak istemiyorum. Hayır, bırakmak istemiyorum.
Tabii ki öyle bir hakka sahipsiniz ama o zaman içeriye giremezsiniz.
Tamam kardeşim, tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Tamam mı? Gördün mü metal eşyayı? Sorun yok değil mi?
Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. En azından şimdilik. Ama bu durum tedbirli gözlerden kaçmıyor.
Gişelere doğru şüpheli bir şahıs intikal ediyor. Siyah kazaklı, gri pantolonlu, siyah ayakkabılı, 30-35 yaşlarında. Göz takibi uygundur.
Anlaşıldı. Merkez turnikeler.
Dinliyorum.
Bölgenizde kod 103 durumu var. Şüpheli siyah kazaklı, gri pantolonlu 30-35 yaşlarında esmer erkek göz takibinde bulunun.
Ne oldu, girişte sorun mu çıkarmış?
Evet müdürüm, sorun çıkarmış.
Misafirin girişte sorun çıkardığı görüntüyü alın. İçeride tekrar sorun çıkarırsa iki görüntüyü alıp çıkış işlemlerini yaparız, tamam mı?
Tamam efendim, anladım. Anlaşıldı müdürüm.
Sıkıntı yok ama kimsenin eğlenmek için gelen ziyaretçilerin tadını kaçırmaya hakkı da yok. Tehditkar hareketler içeride başka insanların canını sıkabilir.
Pardon. Pardon.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Bir dakika kardeşim, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Sıra benim. Bir dakika.
Bir saniye. Sıra benim ya.
Hayır, öyle bir şey yok.
Lütfen.
Ben para verdim geldim buraya. Benim sıram.
Ben de para veriyorum.
Günlük hayatta sık sık karşımıza çıkan bu kural tanımaz davranışlar yüzünden toplum hayatı da kabusa dönüyor. Neyse ki güvenlik her dakika pür dikkat.
Ana kontrol, ben operatör Tayyar. Burası nefes kesen. Kod 113.
Bu demin sorun çıkaran aynı misafir değil mi?
Evet müdürüm o.
Tamam, anons yapın o zaman. Devriye bir oraya yönlendirin.
Anlaşıldı, bölgeye yakınım, hemen gidiyorum.
Buraya geldiysen, paramı verdiysen bekleyeceğim kardeşim. Öyle el kol hareketi yapma bana. Ben burada bekleyeceğim.
Benim önüme geçmeye çalıştı. Ben de ona müsaade etmek istemedim ama aramızda bir tartışma çıktı. Ben de ondan şikayetçi oldum.
Güvenlik görevlileri kural tanımazlığın hak olduğuna inanan şahsa soğukkanlılıkla eşlik ediyor.
Tamam beyefendi, sakin olun. Kamera kayıtlarına göre size yardımcı olacağız.
Tamam, şimdi nazik bir şekilde misafiri dışarıya çıkartın. Parkın kurallarını ihlal etmiş.
Buyurun lütfen.
Tamam kardeşim, buyurun devam edin.
Bu taraftan, bu
Anlaşıldı, tamam.
Elini çek.
taraftan lütfen. Bu
Beyefendi,
Çek elini.
taraftan.
park kurallarını ihlal ettiniz. Hakkınızda şikayet var. Girişte de sorun çıkarmışsınız.
Tamam, tamam kardeşim, elini çeker misin?
Tamam, lütfen.
Tamam, gidiyoruz yani.
Buyurun. Tamam.
Sorun yok.
Her güvenlik noktasında misafirleri inceleriz. Dikkatle takip ederiz. Herhangi bir olay veya şikayet olmadan ve misafir kuralları çiğnemedikçe müdahale etmeyiz. Parkımızda 345 adet güvenlik kamerası olduğundan her yeri rahatlıkla görebiliyoruz. Şimdi elimizdeki görüntüleri birleştirip tutanak yazarak şahsı dışarıya çıkaracağız maalesef.
Park personeli yeni bir güne başlayacak.
Günaydın. Günaydın. Oo, işte bu güzel oldu.
Yeni bir gün demek parkın enerjik direktörü Cem'in motivasyon dolu konuşması demek.
Duydunuz mu bilmiyorum. Didem Nalcıoğlu yeni şefiniz oldu. Alkış.
Ama ilk günden işe geç kaldı. Daha ilk günden.
Ekip arasındaki harika uyum belli ki çalışanların başarısına da yansıyor. Kısacası ne kadar çılgın o kadar iyi. Eğlence parkı içinde onca görsel alan ve baş döndüren etkinlikler bazı dalgınlıklara sebep olabiliyor. Bir izleyicinin unuttuğu çanta bu tarz bir park için alarm demek.
Mustafa, burada sahipsiz bir çanta var.
Nerede bakayım?
Bak burada.
O bir çanta mı?
Bak, demirlerin üzerinde asılı duruyor.
Aa evet, sahipsiz bir çanta. Müdürüm, sahipsiz bir çanta var. Geriye dönük kayıtlara bakalım mı?
Beklemede kalın, geliyorum.
Anlaşıldı müdürüm.
Güvenlik önlemleri yeniden üst seviyeye çekiliyor. Saha çalışmasıyla ortam acilen boşaltılıyor. Bu prosedür her türlü sahipsiz çanta ve paket için uygulanıyor.
Devriye bir merkez konuşuyor.
Dinliyorum.
Nefes kesen seyir teras tarafında 103 durumu var.
Anlaşıldı.
Bir paketi veya çantayı şüpheli olarak tanımlamamız için iki şart vardır. Bir, sahipsiz olmalı, iki, içi görünmemeli.
Onca mekanik alet, dev pistonlar, uçak hızında cihazlar ve binlerce kişi. Böylesine riskli görünen bir alanda sıradan bir kent meydanından daha güvendesiniz diyebiliriz.
Böyle bir durumda önce bir devriye gönderilir. Alan izole edilir. Daha sonra amir gider, el dedektörüyle bölgeyi, çantayı kontrol eder. Dedektör öterse 50 metre uzaklığa kadar güvenlik şeridi çekilir. Kimse bölgeye sokulmaz ve emniyet güçlerine haber verilir.
Merhaba.
Merhaba efendim. Güvenlik nedeniyle buradan uzaklaşmanız gerekiyor. Ben devriyedeyken merkezden kod 103 anonsu geldi. Kamera takibinden kod 103'ün bulunduğu yeri görmüşler. Kod 103 anonsunu devriye 1 olarak bana yaptılar ve ben de doğrudan bölgeye intikal ettim.
Müdürüm, çantanın sahibi bu hanımefendi olabilir.
Bakayım. Biraz geriye al. Tamam, çantayı oraya onun bıraktığı görülüyor.
Bu tür tema parklarda manzaraya kapılıp fotoğraf çekmek isterken çanta veya başka şeyler unutulabiliyor.
Ercan, ne haber? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Nasılsın?
Sağ olasın. Nefes kesen seyir terasında unutulmuş bir çantamız var.
Lütfen dikkat. Misafirlerimizden Sayın Ayşe Yılmaz. Güvenlik kamerası eşliğinde çantamızın içindeki formların kontrolünü sağladık. Hepsini defterimize yazdık. Anons ederek misafirimize ofise çağırdık. Ofise geldiğinde eşyalarını onun kendi kontrolünde misafirimize teslim edip tekrar eğlencesine geri göndereceğiz.
Her tarafı ayrı dönen tonlarca ağırlıkta bir demir kule. 360.
Rengarenk boyaların altında yüksek teknoloji ürünü bir sistem çalışıyor. 360'ın motorları çalışmaya başladığı zaman ortaya çıkan gücün önüne çıkmak istemezsiniz. Bu devin bakımı için deneyimli bir teknik ekip görevli.
Üzerimizde büyük bir sorumluluk var. İnsan taşıyan bir makine. O yüzden bütün detayları atlamadan o şekilde bütün bakımları devam ettirmemiz gerekiyor.
İnsanlara heyecan hissettirmek için tasarlanan bu dev yapıların kontrolden çıkmasını kimse istemez. Her civatanın, her bir dişlinin ayrı önemi var.
Burada gördüğünüz bütün cıvatalar dahil ne kadar cıvata varsa hepsi tek tek kontrol edilir. Bu gördükleriniz tork boyasıdır. Bunlarda herhangi bir çatlama varsa bütün cıvata ve somun sistemi komple değiştirilir ve somun ve dişli çapına göre tekrar gerektiğinde torklanır ve yerine tekrar takılır.
360'ın koltukları bir uçak koltuğundan bile daha emniyetli. Bütün yapı insan hatasını sıfıra indirecek şekilde tasarlanmış.
360'da şimdi bar kontrolü yapacağız. Gördüğünüz gibi ünitemizin barları gayet sağlamdır. Şimdi bunun üç tip emniyeti vardır. Birincisi içeriden tırnaklı dediğimiz kilitli ve çektiğiniz zaman kesinlikle açılmayan bir tip. İkincisi normal emniyet kemerleri vardır burada. Misafirlerimiz üniteye bağlandığında açılmayacak şekilde olan. Üçüncü olaraksa içeride özel bir dijital sensör var. Eğer bunun herhangi bir hareketinde çok ani ve kuvvetli bir şekilde hareket edecek olursa sensör doğrudan paneldeki PLC'ye bilgi gönderir ve bu üniteyi durdurarak önceki haline getirir.
Koltuklar düzgün çalıştıklarını adeta ekibi selamlarcasına teyit ediyor. Sistem her yanından emniyete alınmış.
Burada bizim can güvenliğimiz, olmazsa olmazımız tork boyası görülüyor. Bu boyada çatlama varsa bu bir sorun olduğu anlamına gelir.
Pistonlarıyla bir fırlatma rampasını andıran izleyici platformu genel güvenlik çemberinin tamamlayıcısı.
Değerli misafirlerimiz, 360 ünitemize hoş geldiniz. 360 ile 30 metre yukarıda eğlenmeye var mısınız? O zaman maceramız başlıyor.
Her şey izleyicilerin bu çılgın cihazın bütün vaatlerini yaşayabilmeleri için. Görünüşe göre başarılı da olunuyor.
Ben çok heyecanlandım ve kız arkadaşım çok korktu. Adrenalin çok yüksekti. Zaten yükseklik korkumuz da vardı. Keyifliydi.
Adı gibi ciddi ve ağırbaşlı bir yapısı olan Adalet Kulesi parkın en çok ilgi çeken noktalarından. Ancak şu anda bilinmez bir arıza sistemi kilitlemiş durumda.
Ünite yukarıda kalmış. Alarm da vermemiş. Normalde bütün PLC'ler sensör arızası olunca alarm veriyor. Ama böyle bir alarm vermemiş.
Ama herhangi bir sensör arızası da vermemiş yukarıdan. Biz de bu sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Sistemin ana hatları olan güvenlik algılayıcıları sağlam görünüyor. Sistem adeta bir kapalı kutu gibi arızasının sırrını personele göstermiyor.
Kömürlerden kaynaklanıyor olabilir.
Sen pistonların basıncını düşürdün mü?
Yok, aynı düşürmedim.
Pistonlara kadar çıkmamış ki zaten.
Ha, evet doğru.
Şöyle yapsak.
Ortam bir eğlence parkından çok girişi gizli bir bilimsel deneme istasyonunu andırıyor. Adeta dağların arasına gizlenmiş bir James Bond setindeyiz.
Tanju, o zaman bir kez daha gönderelim. Manuel yapalım.
Manuel gönderiyorum.
Kule sorunun nerede olduğunu anlamak için çalışır durumda test ediliyor. İş artık ekip şefine bildirilecek noktaya geldi.
Elimizi buraya dayayarak kule içerisindeki titreşimi kontrol edeceğiz. Düşüyor. Kule üzerinde herhangi bir titreşim olmadığına kanaat getirdik. Açıkçası gayet iyi durumda. Yani bir sorun yok.
Kule serbest bırakıldığı anda dev bir mermi gibi yerinden fırlıyor. Bu sistem gücünü dev bir makara mekanizmasından alıyor.
Burası Adalet Kulesi'nin beyni. Halatın sarıldığı çiftli makara sistemi burada bulunuyor. Sağ ve solumuzda gördüğünüz iki makara var. Burada gördüğünüz makaranın fren sistemi. Yukarıdan aşağı doğru inerken makarayı bu fren sistemi durduruyor. İşte bu gördüğünüz frenler durduruyor. Şu anda her şey normal görünüyor. Daha önce verdiği alarmların hiçbirini vermedi. Bütün testleri ve acil durum testini de yaptık ve ünite çalışabilir durumda.
Adrenalin tavan yapacak arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlat.
Onca uygulamaya rağmen sistem kısa süreli de olsa yine duruyor.
Ana kontrol operatör Hatice, Adalet Kulesi kod 1.
Muhtemelen sorunun sebebi switchler. Kontrolünü yaptıktan sonra sorun kalmadığını anlayınca üniteyi yeniden çalıştırıyoruz.
Ana kontrol operatör Hatice, Adalet Kulesi aktif.
Hazır mıyız?
İnanılmazdı, hızla düşüyordum. Yani gerçekten harikaydı. Tavsiye ediyorum.
Dünyanın her eğlence parkında gözlerin ilk aradığı, kulaklara çığlıkların ilk çarptığı.
Arkamızda nefes kesen var. Heyecan, hız, kıvraklık onda. Bu makineyle basketbol oynasam... Mustafa! Tabii ki bu makineyle basketbol oynamayacağım. Buradaki asıl amacım far kontrolü yapmak. Bunun içerisinde bulunan iki pistonun ayrı ayrı sağlamlık kontrolünü yapacağım.
Hızlı trensiz bir tema parkı olsa olsa bir çocuk parkı kadar ciddiye alınır.
Nefes kesen ünitemize hoş geldiniz. Lütfen üzerimizde bulunan düşebilecek eşyaları karşıdaki dolaplara bırakalım.
Adrenalin vücuda faydalı bir şey biliyorsunuz. Çoğu insan burada korkuyor. Bazı gençleri hatta ben ikna ediyorum. Sonra biri geldi bana sarıldı. Amca sağ olasın yoksa ben bunu bilemezdim diye. Sonra bir daha geldi.
Çok güzeldi.
Çok iyiydi.
Harikaydı, her şey süperdi.
Bizim heyecan için çıktığımız yerler onlar için riskli bakım alanları. Hem insan psikolojisi hem doğa olayları hem de mekanik durumlarla mücadele ediyorlar. Günün sonunda dünyanın en zor elde edilen ödülünü kazanıyorlar. Kahkaha ve mutluluk. Onlar en değerli dakikalarımızı emanet ettiklerimiz. Onlar tema parklara hayat verenler.